Arkadaşlar bizim Simge'nin konuşma sistemi var. Şu daire girişindeki anahtardan çalışmıyor. Şimdi ben şöyle yaklaşık bir aydan beri, tabii terzi kendi söküğünü dikemez. Ben de biraz uygun zamanı bekledim. Şöyle açıp sistemi bir kontrol etmek istiyorum. Şöyle basıyorum, çalışmıyor. Şöyle bir parça kablomuz vardı. Şimdi şu burada ve burada kablolar bağlı ya. 12 volttur zaten, hani çarpmaz. Kısa devre yapıyoruz. Anahtarımızda problem yok. Anahtarımızda problem yok. Ne yapacağız? Şuraya geleceğiz. Bizim burada bir bağlantı kutumuz var arkadaşlar. Burada zil kablolar var. DT8 görüyorsunuz. Şimdi buradan bizim kablomuzu tespit etmemiz lazım. Şöyle burada geliyoruz. Bu tarafa geç. Buradan çektiğim zaman orada benim kablo oynaması lazım. Çekiyorum. Ama kablo geliyor. Allah Allah. İlginç. Tabii kablomuz kopmuş. Niye kopmuş? Gel bakalım buraya. Ne var acaba? Aa. Aha. Bak burada bir kopuk yapalım biz. Dur bakalım ne yapabiliriz. Şimdi kablomuzu buradan tekrar gönderelim. Yeterince alan var. Şöyle gönderince zaten gidiyor. Bunun içinde boru vardır arkadaşlar. Tesisatı çekerken boruyu koparmışlar. Kablo da gitmiş. Doğal olarak. Şöyle şöyle çektirtiyorum. Bu kablo bizimmiş zaten. Biraz fazla alan alıyor. Kabloyu değiştirebilirim de burada ek yapma yerim var yani. Şimdi bakıyorum ben. Şöyle uçlara. Hangi uçlar bağlanmış? Sarı, beyaz, renkli kablolar eklenmiş. Açık kablolar bir eklenmiş. Yani ne yapacağız? Buradan renkli kablolarla beyaz kabloları ayıracağız. Şu şekilde görüyorsunuz. Burada renkli kablolarla beyaz kablolar ayıracağız. Açık kabloları şu şekilde. Şöyle birbirine ekleyeyim ben burada da. Hani sıkıntı olmaz.
Ha, tek tek damar kabloyla da gitselermiş olurmuş ama burada böyle bir şey yapmışlar hani. Şimdi bunlar birbirine değdirince zil çalacak. Çalmadı. Pardon, yanlış yerdeki bu gidiş tarafı. Şöyle ekleme yapıyorum. 12 volttur zaten çarpmaz arkadaşlar. Tamam, buradaki kablolardan bir tanesi de buraya ait. Şimdi bakıyorum. Evet. Şimdi ekleme yaptık.
Buradaki kabloları teker teker de ekleyebilirsiniz.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle renkli kablolar bir yana, açık kablolar bir yana. Sonra açıkları açıkla şöyle ekliyoruz. Renklileri renkliyle ekliyoruz. Şöyle bantlayacağım daha doğrusu. Şimdi gelip buradan anahtarımızla deniyoruz. Evet, bastık, çalıştı. Şimdi ben bunu yerleştiriyorum yerine arkadaşlar. Şöyle bunun yanlarında böyle tırnakları var. Şöyle geçirdikten sonra şu şekilde şöyle şurada da böyle şuraları geçecek tırnaklar var. Evet. Şimdi burayı izole ediyoruz. Buradaki kabloları bantlıyorum. Şanslıymışız yani, göz önünde kopmuş. Öbür türlü başka bir aşama olur. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tebrik ediyorum, nasıl denk getirmiş burayı da. Şimdi buradaki oksitlenme de olabilirdi. Ben bu kablolardaki oksitlenmeden şüphelenmiştim. Bu uçları tekrardan yenilerseniz genelde problem buralardan çıkar. Zaten gelen uçlar belli. Bağlı. Bu da buraya bağlı. Evet, tamam. Şimdi burayı kapatıyoruz. İşlemimiz bitmiş oldu arkadaşlar. Daire girişinden zilimiz çalmıyordu. Şimdi çalacak pozisyona geldi. Tamam. Teşekkür ederiz.